Sevgili dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, modern fizik kolye hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, TÖDER'in T Y T'sini çözdük. Şimdi de A Y T'yi çözmek üzere arkadaşlar masamıza, sandalyemize oturduk. Evet, masaya oturulmaz tabi. Arkadaşlar ve sınav kağıdı önümüzde açacağız. Çözeceğiz. Bu kadar basit. Evet, başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Tabii ben bunu e, dershaneden aldım çözerken arkadaşlar bakmadık. T Y T'si A kitapçığı, A Y T'si B kitapçığı denk gelmiş. Önemli değil, aynı sorular ama sıra farklı, B kitapçığı olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Fen bilimleri testi fizik sorularını çözmeye başlıyoruz. Diyor ki eşit bölmeli çubuk K R noktalarına iplerle asıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Bu çubuğun kütle merkezi neresidir? Arkadaşlar alabildiğine basit bir soru. Şunları arkadaşlar eğer kuvvetler paralel değilse mutlaka bir noktada kesişmelidir. Bir cisme üç kuvvet etki ediyor. iki tane ip, bir de ağırlık. Bakalım arkadaşlar. Şu üçe iki gitmiş bakın. Yatayda iki, düşeyde üç gitmiş. Yine arkadaşlar gideceği yer şura mıdır? Evet. Bunu yapmış, bire bir gitmiş. bire bir, bire bir, bire bir. Görüldüğü gibi bu noktada kesişmiş. Şu iki ipin arkadaşlar bileşkesinin uygulama noktası görüldüğü gibi şu nokta. Demek ki ağırlık bu ağırlığı dengeliyor. O halde cevabımız Bursa diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu tür soruların arkadaşlar pratik çözümü budur. Hemen pratiğini verdik. Zaten her şeyin pratiği bizde var arkadaşlar. Pratik olmayan bir çözüm yolu bizde yok kardeşlerim. Dolayısıyla Metin Hoca'yı takip edin, ustayı takip edin, ustayın çözümlerine iyi odaklanın diye tavsiye ederim sevgili kardeşlerim. Evet. Bir yaya bağlanmış M cismi K L arasından basit harmonik hareket yapmaktadır. Arasında M cismi K L arasından arasında. Evet. Cümleyi düzeltelim biraz. Hareketin genliği küçültülürse sevgili arkadaşlar periyodumuz T eşittir T eşittir iki pi M bölü K. Yani tam ek. Tam ek. Arkadaşlar. Tabi basit sarkacın periyodu da arkadaşlar Tolga iki pi kök L bölü G ya da e, Muğla'nın kızları lokum gibi arkadaşlar böyle bir kodlama yapabiliriz. Çok güzel bir kodlama. Bunu çok seviyorum. Evet. Şimdi güzel kardeşlerim, tabi ben Muğla'da iki yıl çalıştığım için şimdi Maraş'tayız. Maraş'ın kızları diyoruz ama arkadaşlar e, lütfen kıyaslamayalım. Yani kıyasladığımızda iyi olmaz. Yani Maraş'ın, Maraş'la Muğla'nın arkadaşlar kıyaslanamaz yani.
Evet, hareketin frekansı tabi periyodu değişmez. Kesinlikle arkadaşlar. Bir doğrudur. Periyot ya da frekans genliğe bağlı değildir. Bir doğru. İçinde bir olmayan varsa bir eleyelim. Sadece Ceyhan'ı eleyebildim sevgili arkadaşlar. Cismin maksimum hızı azalır. Doğru. Çünkü arkadaşlar genlik azalırsa maksimum hız eşittir W çarpı R. E şimdi kardeşim W değişmeyecek. iki pi F ya da iki pi bölü T. Fakat genlik azaldığı için hız azalır. Evet. Şimdi genliği küçültülürse sevgili arkadaşlar. O halde iki de doğru. Evet, iki de doğru sevgili kardeşlerim. ikinin olmadığı var mı? Eleyelim. Eledik. üçe bakıyoruz. Maksimum ivme azalır. Evet arkadaşlar, ivmenin maksimum değeri W kare çarpı R. W sabit. Fakat R azaldığı için maksimum ivme de azalacak. Cevabımız Edirne Elazığ. Evet sevgili dostlar, üçüncü sorumuz ne diyor? Şekilde K L noktaları artı Q yükünün elektrik alanındadır. Çok güzel. Aslında tabii arkadaşlar elektrik alanı zaten sonsuza kadar gider. Onu söyleyelim. Elektrik ve manyetik kuvvetlerin alanların arkadaşlar, efendime söyleyeyim, menzili sonsuzdur. Yer çekimi kuvvetinin de arkadaşlar evrensel çekim, kütle çekimi de öyle. Biliyorsunuz arkadaşlar, menzili kısa olanlar güçlü nükleer kuvvet ve zayıf nükleer kuvvet. En küçüğü arkadaşlar, menzili en kısa olan ise zayıf nükleer kuvvettir. Bunu unutmayın. Evet, diyor ki hangileri doğrudur? K'nın elektriksel potansiyeli L'ninkinden büyüktür. E tabii ki bu artı olduğu için sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi bir, bir potansiyele bir bakalım. V eşittir K Q bölü R ya da uzaklık D arkadaşlar. Şimdi bu artı olduğu için D arttıkça bu ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. O halde güzel insanlar, o halde bir nedir? Doğrudur. İçinde bir olmayan varsa eleyelim, eleyelim. Bir doğru dedik. Pozitif yüklü bir parçacığın K'daki elektriksel potansiyel enerjisi L'dekinden e, büyüktür. E tabii ki arkadaşlar elektriksel potansiyel enerji K Q bir çarpı Q iki bölü D. E bu pozitifse arkadaşlar, bu da pozitifse pozitif bir sayı. Pozitif bir sayı arkadaşlar payda büyüdükçe kesrin değeri küçülür. Negatif olsaydı küçüldükçe büyürdü. Çünkü diyelim eksi ondan eksi beşe geldi. Eksi beş daha büyük. Onu unutmayın arkadaşlar. Burada pozitif değil de negatif deseydi o zaman bu yanlış olurdu. Doğru. Negatif yüklü bir parçacığın K'daki potansiyel enerjisi L'dekine bakın arkadaşlar. İşte yanlış. Evet.
Çünkü bu negatif olursa sonuç negatif çıkar. Eksi ondan eksi beşe gelir. Bu büyüdükçe bu da büyür. Eksi ondan eksi beşe geldiği için cevabımız Denizli diyoruz sevgili dostlar. Ve geldik dördüncü sorumuza. Evet sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, yüksek bir yerden denize atlayan bir fizikçi, ne kadar yüksek bilmiyoruz. Alacağı fiziksel hasarı azaltmak için suya yaklaştığı sırada elindeki silah ile düşeceği yere ateş ediyor. Evet. Suya ateş eden e, arkadaşlar, suya bilmem neden deliler vardı. Eskiden öyle bir atasözü vardı ama fizikçinin suya ateş etmez sebebi yukarıdakilerden hangileri olabilir? Evet. Suya bilmem neden deli. Şimdi arkadaşlar tabii bu momentumun korunumuyla ilgili sevgili arkadaşlar. Şimdi vatandaş aşağı doğru düşerken elindeki silahla ateş etti, bir mermi çıktı arkadaşlar. Bunun geri tepmesi var. Evet. Suyun öz kütlesini arttırma. Allah esirgesin arkadaşlar. Herhalde bu kadar salak olamaz diye düşünüyoruz. Arkadaşlar bundan ilgisi alakası yok yani. Suyun yüzey gerilimini azaltma, suya iniş hızını azaltma. Tabii ki arkadaşlar suya iniş hızını kesinlikle azaltıyor bu Allah'ın emri. Şimdi sevgili arkadaşlar, tabii suya ateş ettiği an, tabii yaklaştığında ateş ediyor. Su ne yapıyor arkadaşlar? Şu şekilde bir dağılma meydana gelir. Orada arkadaşlar su molekülleri birbirinden dağıldığı için burada suya bir hız verdi. Yani suya bir hız verdiği için arkadaşlar su molekülleri şöyle yüzeysel olarak dağıldı. Yüzeysel olarak dağıldığı için arkadaşlar şu noktaya fizikçi düştüğünde ona uygulayacağı arkadaşlar tepki kuvveti ne yapacak? Azalmış olarak düşünüyor bu vatandaş. Efendime söyleyeyim. Yani bu arkadaşlar kesin yüzde yüz, bu herkesin aklına gelir. Suyun yüzey gerilimini azaltma. Evet. İşte arkadaşlar su molekülleri, su molekülleri dediğimiz gibi yüzeysel olarak böyle dağıldığı için tabi hacimsel olarak da neticede mermi suyun içerisine giriyor arkadaşlar. Burada da böyle yüzey geriliminde bir azalma meydana gelir. Cevabımız iki ve üç Denizli. Evet sevgili dostlar, beşinci sorumuz. Kütlesi iki kilogram olan X cismi ile kütlesi üç kilogram olan Y cismi şekilde düzenekte hareket tutulmakta. Düzenek serbest bırakıldığında Y cismi H eşittir dört dokuz metre yüksekliğinden yere T sürede ve hızıyla ulaşıyor. Sürtünmeler ve makaraların kütlesi önemsenmediğine göre T ve V aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir?
Şimdi arkadaşlar burada ivmeli bir hareket yapacak. X eşittir bir bölü iki A T kareye hazır. Hatırlayın. X eşittir bir bölü iki A T kare. Şimdi arkadaşlar ivmeyi bulalım. Ağırlığımız otuz, ağırlığımız yirmi. F net eşittir M A. Sevgili arkadaşlar şuraya yazalım mı? F net eşittir M toplam çarpı A. F net otuz eksi yirmi on eşittir M toplam beş çarpı A. A eşittir iki. Arkadaşlar dokuz eşittir bir bölü iki A T kare. T kare eşittir dokuz, T eşittir üç. E, V eşittir A çarpı T. Tabi arkadaşlar bu normalde hız değişimi. İlk hızı sıfır olduğu için ilk hızı sıfır olmasaydı V eşittir V sıfır artı A T, hızlanıyorsa eksi A T. İşte arkadaşlar ilk hız sıfır olduğu için direkt V eşittir A çarpı T oldu. A'yı ne bulduk kardeşim? iki. T'yi ne bulduk kardeşim? üç. iki kere üç nedir? altıdır. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar üç saniyede ve hızımız da altı olacak. beşe ne dedik? Balıkesir e, Bandırma sevgili arkadaşlar. Evet şurası herhalde ben yazarken e, şöyle kaldı arkadaşlar. V eşittir V sıfır artı A T. V sıfır yani ilk hızımız sıfır olduğu için direkt V eşittir A T yazıyoruz. iki kere üç altı diyoruz sevgili dostlar. Ve Balıkesir Bandırma diyoruz. Evet sevgili dostlar, altıncı sorumuz merkezinden geçen y ekseni etrafında dönmekte olan şekilde kürenin eylemsizlik momenti yirmi kilogram çarpı metrekaredir. Kürenin dolanma periyodu iki saniye olduğuna göre dönme kinetik enerjisi kaç jüldür? Sevgili arkadaşlar, dönme kinetik enerjisini nasıl hesaplıyoruz? Önce onu bir yazalım. Şimdi arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Fizik soruları fizik ilkelerine göre çözülür kardeşim. Şimdi dönme kinetik enerjimiz bir bölü iki I W kare. Evet. Şimdi dönme periyodu W eşittir iki pi bölü T. iki çarpı yerine üç al demiş. Periyodu da iki vermiş. üç. O halde yerine yazıyoruz. bir bölü iki. I'yi ne vermiş kardeşim? yirmi. Çarpı W'yu ne bulduk? üç. üçün karesi dokuz. Burası ne yaptı? on. on kere dokuz doksan. Yani cevabımız Celikan diyoruz. Görüldüğü gibi gayet basit bir soru. Evet sevgili dostlar, yedinci sorumuzdayız. yedinci sorumuz. Evet şöyle bir sorumuz bir gözüksün. Diyor ki X Y gezegenleri bir yıldız çevresinde R dört R'ye yarı çaplı yörüngelerde dolanmaktadır. X'in periyodu T ve gezegenler T sıfır anında şekildeki konumdadırlar. Buna göre T sıfır eşittir dört T süre sonra gezegenlerin konumu nedir? Bir kere arkadaşlar zaten bunun periyodu dört T ise her T sürede aynı yere gelir. dört T sürede yine buraya gelecektir. Dolayısıyla bunun başka bir şansı yok. Yani Cevap şıklarına baktığımızda burada olacak, burada olacak, burada olacak arkadaşlar. Yani şu bir kere D ile E'nin olma ihtimali sıfır. Peki şimdi biz burada mevzu zaten arkadaşlar Y. Y'yi nasıl bulacağız? R küp bölü T karenin sabitliğinden arkadaşlar R bir bölü R ikinin küpü eşittir T bir bölü T ikinin karesi olacaktır arkadaşlar. R bölü dört R'nin karesi. R'ler sadeleşti. bir bölü dördün küpü T bölü T Y'nin karesi. Burası ne yaptı arkadaşlar? dördün küpü altmış dört. Her iki tarafın kare kökünü aldığımızda T bölü T Y bir bölü sekiz. Buradan T Y eşittir sekiz T olmaktadır sevgili dostlar. sekiz T. E şimdi ne olacak? Bunun periyodu arkadaşlar sekizde dört T süre sonra periyodun yarısı kadar bir yol almış olacak ve tam karşıya geçmiş olacak. İşte tam karşıya geçmiş kim o? Burada arkadaşlar cevabımız Adıyaman. Güzel bir soru diyoruz. Evet sevgili dostlar, kar yağınca kayganlaşan zeminde dengesini kaybederek düşen Emre'nin ayağı kırılıyor. Evet. Ayağı kırılıyor. Geçmiş olsun. Hastaneye giden Emre'nin ayağının röntgeni çekiliyor. Evet, işte şurada arkadaşlar fizik devreye girdi. Bu esnada Emre'nin ayağına gönderilen dalgalar ile ilgili arkadaşlar röntgende ne X ışınları kullanıyor? Elektromanyetik dalgalardır. Bunu bilmeyen hemen arkadaşlar öğrensin. Tabii ben söyledim, öğrenmiş oldu herhalde. Arkadaşlar bütün elektromanyetik dalgalar eninedir. Dolayısıyla iki yalan, yalan söylüyorsun. Bir doğru. Dalga boyu, görünür ışının dalga boyundan Allah muhafaza arkadaşlar. X ışınlarının dalga boyu arkadaşlar mor, öte, mor ötesi ışınlardan da küçüktür. Yani bir, bir kısım arkadaşlar şurada zaten görünür bölge çok küçük. Efendime söyleyeyim mor ötesi ve X ışınları arkadaşlar. Şurası mor, şurası mor ötesi, X ışınları ve arkadaşlar gama ışınları şu şekilde iç içe bir kısmı girmiştir diyoruz. Evet arkadaşlar, mor ötesi ışınlar, X ışınları ve gama ışınlarının dalga boyu görünür ışığın dalga boyundan çok çok daha küçüktür. Enerjileri çok büyüktür, frekansları çok büyüktür. Cevabımız yalnız bir Adıyaman diyoruz arkadaşlar. Önemli fakat basit sorulardan işte arkadaşlar sözel mantık dediğimiz, yani bilgiye dayalı. E şimdi arkadaşlar zaten burada amacımız fizik öğretmek, çarpma bölme değil. Ha, matematiğin olmadığı hiçbir bilim bilim değildir. Mutlaka arkadaşlar geri dönüşümlerin ölçülebilir pozitif bir bilim. Arkadaşlar yapılan deneyler değil mi? Sonuçlar matematiksel veriler içermesi gerekiyor.
Evet. Şimdi zaten burada dalga boyları vesaire bunlar hep arkadaşlar sayıyla belirlenen matematiksel verilerdir. Dokuzuncu sorumuz, evet, atom fiziğiyle, atomun yapısıyla, iyonlaşma vesaire. Bakalım. Şekildeki sezyum atomunun enerji düzeyleri verilmiştir. Çok güzel. Kinetik enerjisi iki elektron volt olan bir elektron temel haldeki sezyum atomuna gönderiliyor. Bakın arkadaşlar iki elektron volt buraya geçti mi? Geldim buraya, evet, ama buraya gelemedi. Ancak arkadaşlar şu temel hal n eşittir bir, n eşittir iki, birinci uyarılma düzeyi ne kadar uyarabilir? Elektron atom tarafından soğurulmuştur. Arkadaşlar mümkün değil. Çünkü buradaki arkadaşlar enerjinin tamamı gitmez. bir otuz sekizi verir. Kendisinde de arkadaşlar iki eksi bir otuz sekiz yani bir kırk olsa altmış, sıfır altmış iki kalır. Evet. Bir yanlış. Arkadaşlar tamamen veremediği için soğurulmuyor. Dolayısıyla hangileri doğrudur? Biri bir eleyelim. Evet, biri eleyelim. Biri eleyelim sevgili kardeşlerim. Şimdi ikiye bakalım. İki tane şıkkımız kaldı. sıfır altmış iki elektron voltu kinetik enerjiyle ayrılmıştır. İşte söyledim arkadaşlar. iki eksi bir virgül otuz sekiz o da eşittir sıfır altmış iki. İşte bir matematik yaptık. Çok yüksek matematik. Atom uyarıldıktan sonra bir virgül otuz sekiz elektron voltluk enerjili ışıma yapmıştır. Evet arkadaşlar. Zaten buraya geldi. Başka bir şansı yok. on üzeri eksi sekiz saniyede tekrar temel hale geldiğinde yayınladığı fotonun enerjisi bir otuz sekiz eksi sıfır eşittir bir otuz sekiz. Cevabımız Edirne Elazığ hattında bir yer diyoruz sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, onuncu sorumuz alternatif akım devreleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bobinin alternatif akıma gösterdiği direnç arkadaşlar, alternatif akıma karşı gösterdiği direnç akımın frekansıyla doğru orantılıdır. Şimdi bakalım sevgili arkadaşlar. Bu indüktif reaktans X L eşittir iki pi F L. Görüldüğü gibi frekans artarsa X L artar mı? Doğru. Sığacın alternatif akıma karşı gösterdiği direnç frekansıyla ters orantılıdır. Evet sevgili arkadaşlar, bunu da şuraya yazayım. Şurada bir boşluğumuz var. X C eşittir bir bölü iki pi F C. Frekans artarsa X C azalır. Payda artarsa kesrin değeri azalır. Yani ters orantılı mıdır? Yes it is. İki katına çıkarsa yarıya iner.
Alternatif akım devresinde dirençlerin eşdeğerine empedans denir. L ile gösterilir arkadaşlar. Burada efendime söyleyeyim. Şunu söyleyelim arkadaşlar. Gerçi bununla ilgili şimdi çok soru geliyor mu? Hayır ama yine bilin. L ile gösterilir. Bu da arkadaşlar X L eksi X C'nin karesi. Eğer X C daha büyükse artı bir de direncimiz varsa R kare kök içerisinde. Yani Pisagor amca teoremi arkadaşlar. Bilmek isteyen arkadaşlar için yazdım. L ile gösterilir ve empedans denir. Kesinlikle doğrudur. Cevabımız bir iki üç Edirne Elazığ diyoruz sevgili dostlar. Edirne Elazığ. Empedans. Evet, devrenin empedansı. Evet, yorulduk biraz arkadaşlar. on birinci soruya geldik. Epey ilerliyoruz. Evet, az kaldı. Evet, ha gayret diyoruz, ha gayret. Yük büyüklükleri eşit olan K L cisimleri düzgün B manyetik alanı içerisinde eşit büyüklükteki V K V L hızlarıyla giriyor. Evet, yarı çapı dört, yarı çapı üç. Efendime söyleyeyim, yük büyüklükleri eşit, hız büyüklükleri eşit, hızının büyüklüğü V, hızının büyüklüğü V, yükü Q, yükü Q. Şimdi güzel kardeşim, iyisin, hoşsun da buradaki acaba niye yarıçaplar farklı? Bakalım, R eşittir nedir? Mavi kubbe. Şimdi bakıyoruz. B'ler aynı, aynı manyetik alana girmişsin. Doğru. Yükleri de eşit vermiş. Evet. Bunu da eşit vermiş. O halde R ile M doğru orantılı. Yani ne olmalı? M L büyüktür M K olmalı kardeşim. K cisminin kütlesi L'ninkinden büyüktür. Bak hele bak, şu yalana bak, şu yalana bak. Kardeşim Ceyhan'a, Edirne'ye ve Adana'ya güle güle dedim. Bir yalan söylüyor. B manyetik alanı sayfa düzlemine dik ve içeri doğrudur. Sevgili arkadaşlar. Yük büyüklükleri eşit olan düzgün B manyetik alanda efendime söyleyeyim. Şimdi doğru ha olabilir. Evet, doğru olabilir arkadaşlar. Çünkü ben bunların arkadaşlar yükünün cinsini bilmeden bu içeri doğru mu dışarı doğru mu diyemem. Şimdi dört parmak manyetik alan varsa ki içeri doğru olsun arkadaşlar. O zaman şöyle aldığımızda evet avuç içi avuç içi oldu mu? Oldu. Şimdi bu da arkadaşlar yüklerin cinsini bilmiyorum. Bu da ters gitmiş. Büyüklükler eşit ama bunların yükü kesinlikle zıttır. Bir avuç içi gidiyor, bir avuç dışı. Eğer bu artıysa bu eksi, o zaman manyetik alan içe doğru olur. Eğer manyetik alan dışa doğru ise tam tersi artı eksi olur. Onu söyleyeyim.
Heh, cisimlerin yükleri zıt işaretlidir arkadaşlar. Bu kesin doğru. Bu ise olabilir. Evet. Olabilir. Çünkü bana ne cisimlerin yüklerinin cinsi verilmiş ne manyetik alanın yönü verilmiş. E o zaman kardeşim olabilir mi? Olabilir diyoruz sevgili arkadaşlar. Olabilir diyoruz. O halde cevabımız Denizli. Güzel bir soru. iki ve üç. Evet sevgili kardeşlerim, geldik on ikiye. Kararsız toryum çekirdeği bir X ışıması yaparak radyuma, radyumda bir Y ışıması yaparak şu A C'ye arkadaşlar, kimyada siz benden iyi bilirsiniz, dönüşmüştür. Şimdi bakıyorum X ve Y nedir arkadaşlar? He, şu kütle numarasını önce bak, kütle numarasına dört azalmış. O zaman bu kesin Allah'ın emri alfa arkadaşlar. Çünkü alfa parçacığı iki kere iyonlaşmış helyum artı ikidir. Arkadaşlar kütle numarası dörttür ve atom numarası ikidir. Sevgili kardeşlerim. E şimdi bu atom numarası iki olduğu için iki azalmış görüldüğü gibi. Tamam, o zaman cevap şıklarından E'yi eleyin, Bursa'yı eleyin, Adana'yı eleyin. Güzel kardeşim. Şimdi şuna bakalım. Bu da buna dönüşmüş. Kütle numarası değişmemiş. O zaman bir kere arkadaşlar zaten alfa olamaz görüldüğü gibi. Şimdi bakıyorum arkadaşlar bir artmış. Bir arttığına göre beta eksi. Yani arkadaşlar bir beta eksi ışıması yaptığında bir elektron çıktığında bir nötron protona dönüşüyor. Zaten arkadaşlar şundan şunu toplayın bakın. seksen dokuz eksi bir seksen sekiz. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Gayet basit sıradan bir soru. Evet sevgili arkadaşlar, sona doğru geliyoruz. Şekildeki girişim deneyinde elde edilen aydınlık saçakların genişliği X'tir. Yani arkadaşlar aydınlık saçaklar ya da karanlık saçaklar neticede delta X. Latif Doğan lambda L bölü D N. İşte lambda kullanılan şunda L boyu L, yarık düzlemi, buna fant da deniyor. Yarık düzlemi ile perde veya ekran arasındaki uzaklık, D yarıklar arası mesafe, N de ortamın kırıcılık indisi. Buna göre hangileri doğrudur? Evet, doğrudur. Şimdi kardeşim, güzel insan, bakıyorum. S bir S iki yarıklar arasındaki D uzaklığı artarsa, artarsa azalır. O zaman bire güle güle diyorum. Bir, yalan söylüyorsun.
Nalçak nalan elediğimde zaten Allah'a çok şükür başka bir şık kalmıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi enteresan olmuş. Şimdi burada tabii bir tuzak da var. Bazen dedim ya arkadaşlar, diğer şeyde de hepsinde bir var ya, bir kesin doğrudur ha. Arkadaşlar aman ha aman, öyle bir fizik kuralı yok. Yani şıkların üçünde bir var ya da dördünde bir var. Bu kesin bir vardır. Böyle bir fizik kanunu var mı arkadaşlar? Böyle bir fizik kuralı var mı? Yok. E demek ki arkadaşlar böyle bir mantık da her zaman tutmaz. Ha bazen doğru ama bununla bir ilgisi yok. Evet maalesef arkadaşlar, tabii ben bunu hazırlasaydım ne yapardım? Şunu iki ve üç yapardım, şunlardan birini. Niye? Yani bu kadar öğrenciyi şey altında bırakmazdım yani böyle. Çok çelişkide kalabilir tabii bu durumda öğrenci. Yarıklar düzlemiyle perde arasındaki L uzaklığı arttırılırsa X artar. Evet bakın artarsa artar. Zaten arkadaşlar burada zaten bağıntı var ya, bağıntı bak. Bağıntıyı okursanız kendisini anlatıyor zaten. Her şeyi anlatıyor. Yarıklar düzlemiyle perde arasındaki ortamın kırılma indisi arttırılırsa bak payda artarsa payda artarsa kesrin değeri azalır. Artar, yanlış. Cevap yalnız iki. Balıkesir Bandırma. Evet. Şimdi güzel insanlar, güzel insanlar geldik son sorumuza. Çok şükür diyoruz. E bugün biraz yoruldum arkadaşlar. Malum beni takip edenler e, epey bir video çektik. Kolay değil arkadaşlar, bir video çekiyorsun. Öyle zannedildiği gibi kolay bir mevzu değil. K L M siyah cisimlerinin yaptığı ışımanın, evet, şiddetinin dalga boyu ile değişim grafiği şekilde verilmiştir arkadaşlar. Cisimlerin sıcaklıkları, evet, maksimum ışımaya karşılık gelen dalga boyları sıcaklık ile dalga boyu arkadaşlar ters orantılıdır. Buna Wien kayması diyoruz. Lambda çarpı T. T arkadaşlar sıcaklık. O da bu sıcaklıkta arkadaşlar maksimum şiddette ışımanın dalga boyu. Maksimum şiddette, yani şu bakın, şiddetin maksimum olduğu durumdaki dalga boyu. Buna arkadaşlar Wien kayması deniyor. Sıcaklık arttıkça bunu yapacak, azalacak. İşte buna Wien kayması dedik. Ters orantılı dedik. Tam tersi, tam tersi, tam tersi, tam tersi. Evet. M büyük, L büyük, K. Bu kadar çok çalışmadan sonra arkadaşlar evet görüyorsunuz. E, türkü söylemeye falan filana başlayabiliriz. Bugünkü arkadaşlar videolarım burada bitti. Bugünü kapatıyorum. beş tane mi çektim? Yeter. Bugün iyi. Allah nazardan saklasın. Sevgili arkadaşlar bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.